Okul koridorlarını bir düşünün. Normalde ne olması beklenir? Kahkahalar, fısıltılar, koşuşturan çocuklar, değil mi? Ama ya bazıları için durum hiç de böyle değilse? Ya o koridorlar sessiz bir çığlık, görünmez bir savaş alanıysa? Şimdi size bir rakam vereceğim ve bu rakam insanın kanını donduruyor. Dünya Sağlık Örgütü ve UNESCO diyor ki, dünyadaki her üç çocuktan biri, evet, yanlış duymadınız, her üç çocuktan biri akran zorbalığıyla yüzleşiyor. Hani deriz ya, aman canım çocuklar arasında olur böyle şeyler. İşte bu öyle geçiştirilecek bir durum değil. Hayır, bu sessizce yayılan, milyonlarca insanın geleceğini ipotek altına alan küresel bir halk sağlığı krizi. Peki madem bu kadar büyük bir krizden bahsediyoruz, o zaman önce şu görünmez salgının ne olduğunu bir anlayalım, değil mi? Tam olarak neyle karşı karşıyayız? Çünkü bilirsiniz, bir sorunu çözmenin ilk adımı her zaman onu doğru tanımlamaktır. O zaman başlayalım. Akran zorbalığı. Nedir bu tam olarak? Bakın, bilimsel olarak tanımı şu. Ortada bir güç dengesizliği var. Yani biri diğerinden daha güçlü. Ve bu gücü kullanarak, birine kasıtlı olarak, yani bilerek ve isteyerek ve sürekli olarak, bakın bu çok önemli, sürekli olarak zarar veriyor. Yani bu anlık bir kavga, bir atışma falan değil. Bu bildiğiniz planlı bir yıpratma süreci. Basit bir anlaşmazlıktan çok ama çok daha fazlası. Yani aslında bir olayın zorbalık olup olmadığını anlamak için elimizde üç maddelik bir kontrol listesi var. bir. Kasıtlı mı? Yani senin canını yakmak için yapıyorum niyeti var mı? iki. Tekrarlanıyor mu? Yani bunu dün yaptım, bugün yine yapıyorum, muhtemelen yarın da yapacağım durumu var mı? Ve üç. En kritik olanı, güç dengesizliği var mı? İşte bu üçü bir araya geldiği anda denklem tamamdır. Karşımızdaki şeyin adı zorbalıktır. Ve sakın aklınıza sadece fiziksel şiddet gelmesin. Zorbalığın o kadar çok yüzü var ki bazen evet bir itme, bir çelme takmadır ama bazen de acımasız bir lakaptır. Bazen de sosyal olarak dışlanmaktır, oyunlara alınmamaktır veya günümüzde çok yaygın gece yarısı telefonunuza düşen o korkunç mesajdır. Hatta bazen sırf kökeniniz, kimliğiniz yüzünden hedef alınırsınız. İsimleri farklı olabilir ama sonuçta hepsi, hepsi aynı derecede yıkıcı. Peki, bütün bu tanımları, bu maddeleri bir kenara koyalım. Asıl soru şu: bu kelimelerin insan hayatındaki gerçek karşılığı ne? İşte şimdi zorbalığın ardında bıraktığı ve maalesef asla tam olarak iyileşmeyen o solmayan yaralara daha yakından bakacağız. Dinleyin. İsmini veremeyeceğimiz bir öğrencinin sadece tek bir cümlesi var ama bence her şeyi özetliyor. Her gün okula gitmekten korkuyordum.
Bu kadar. Düşünsenize. Bu cümle zorbalığa uğrayan bir çocuğun her gün yaşadığı dehşeti bundan daha iyi anlatamazdı herhalde. Ve sanmayın ki bu korku okul zili çaldığında sona eriyor. Keşke öyle olsa. Bilimsel araştırmalar ne gösteriyor biliyor musunuz? Zorbalığın açtığı yaralar tam kırk yıl sonra bile hala kanayabiliyor. kırk yıl! Yani bu ah ne kötü bir çocukluk anısıydı deyip geçilecek bir şey değil. Bu bir ömür boyu omuzlarda taşınan ağır, görünmez bir zincir. Ve bu zincir hayatın her halkasına dolanıyor. Bakın, psikolojik olarak kronik depresyon, anksiyete bozuklukları getiriyor. Sosyal olarak kimseye güvenememe, korkunç bir yalnızlık hissi veriyor. Hatta ekonomik olarak bile etkiliyor. İş bulmada zorluk, ekonomik sıkıntılar. Ve en korkunçu, davranışsal olarak intihar düşünceleri ve madde bağımlılığı riskine tavan yaptırıyor. Kısacası zorbalık sadece çocukluğu çalmıyor, tüm bir geleceği çalıyor. Ve işte belki de en yıkıcı, en acı sonuç bu. Zorbalığa uğrayan bir gencin intiharı düşünme riski diğer arkadaşlarına göre kat be kat artıyor. Bu rakamlar, bu rakamlar karşısında sessiz kalma lüksümüz yok. Peki, tablo bu kadar karanlıkken bir çıkış yolu var mı? Bu döngüyü kırabilir miyiz? İyi haber şu ki, evet, kırabiliriz. Ama nasıl? İşte şimdi bu yıkıcı döngüyü kırmak için elimizde olan kanıta dayalı, işe yarayan yöntemlere odaklanacağız. Yani artık umuda ve eyleme geçme zamanı. Şimdi yapılan bütün çalışmaların gösterdiği net bir şey var. En etkili çözüm sadece zorbalık yapan çocuğu ya da mağduru odanıza çekip konuşmak değil. Hayır. En etkili çözüm tüm okulu, yani öğretmenleri, öğrencileri, yöneticileri, hatta aileleri de içine alan bütüncül bir strateji. Uzmanlar buna bütüncül okul yaklaşımı diyor. Bu yaklaşımın en güzel yanı ne biliyor musunuz? Her parçanın birbiriyle ne kadar bağlantılı olduğunu göstermesi. Şöyle düşünün, bir yanda empati ve saygıyı temel alan bir okul iklimi yaratıyorsunuz, diğer yanda herkesin bildiği net kurallar koyuyorsunuz. Bunları uygulayacak farkındalığı yüksek personeliniz var ve en önemlisi öğrenciler ve aileler de bu işin bir parçası. İşte bu dört parçadan biri bile eksik olsa bütün yapı sallanmaya başlar. Ve bu yaklaşım bizim o eski bildiğimiz disiplin anlayışını da tamamen değiştiriyor. Artık odak noktamız suç ve ceza ikilisi değil, onun yerine onarıcı adalet geliyor. Yani olay şu değil, kuralı çiğnedin, al sana ceza, git köşede bekle. Hayır, olay şu. Bak, birine zarar verdin, şimdi bu zararı nasıl onarabiliriz? O kırdığın ilişkiyi nasıl tamir edebiliriz sorusunu sormak. Aradaki fark dağlar kadar. Peki, bütün bu çabaların, bütün bu sistemlerin kalbinde ne var? Aslında tek bir sihirli kelime var. Empati. İşte sosyal ve duygusal öğrenme dediğimiz programlar tam da bunu hedefliyor. Çocuklara ne öğretiyor biliyor musunuz? Duygularını yönetmeyi, karşısındakinin ne hissettiğini anlamayı ve sorumlu kararlar vermeyi. Sonuçlar mı? İnanılmaz. Zorbalık davranışlarında yüzde yirmi üçe varan bir azalma sağlıyor.
Üstelik akademik başarıyı da arttırıyor. Demek ki neymiş? Empati öğretmek en az matematik öğretmek kadar önemliymiş. Ama şimdi size belki de en şaşırtıcı ve aynı zamanda en umut verici gerçeği söyleyeceğim. Bir zorbalık anında ortamdaki en güçlü kişi zorbalığı yapan değildir. Zorbalığa uğrayan da değildir. Olayı sadece izleyen, yani seyirci kalan kişidir. Ve bu seyircinin gücü bizim tahmin ettiğimizden çok ama çok daha büyük. Yapılan araştırmalar net bir şekilde gösteriyor ki seyirci kalan bir arkadaşı devreye girdiğinde zorbalık olaylarının büyük bir çoğunluğu ne kadar sürede bitiyor biliyor musunuz? on saniyeden daha kısa sürede. Bakın, sadece on saniye. Bu ne demek? Bu her bir öğrencinin içinde aslında bir kahraman potansiyeli taşıdığı demek. İşte bu inanılmaz güç bizi en önemli sonuca getiriyor. Bu mesele sadece okulların, öğretmenlerin meselesi değil. Bu bizim sorumluluğumuz, hepimizin. Zorbalığı önlemek kolektif bir görev. Ve tabii ki aileler. Aileler bu denklemin tam merkezinde yer alıyor. Peki ne yapabiliriz? Çok basit aslında. Çocuğunuzla açık bir iletişim kanalınız olsun. Ona daha küçücük bir yaştan itibaren empatiyi, saygıyı öğretin. Zorbalığın uyarı işaretlerini öğrenin, tanıyın ve en önemlisi çözüm için okulla bir ekip gibi çalışın. Bunların hepsi her ailenin atabileceği çok somut adımlar. Ve lütfen aklımızdan hiç çıkarmayalım, önlemek, müdahale etmekten her zaman ama her zaman daha etkilidir. Bizim amacımız zorbalık denen o dikenli otlar bütün bahçeyi sardıktan sonra onları tek tek temizlemeye çalışmak olmamalı. Hayır, bizim amacımız en başından empati ve saygı tohumları ekerek o dikenli otların hiç büyüyemeyeceği, yeşeremeyeceği bir bahçe yaratmak olmalı. Şimdi bu anlattıklarımı cevabını sizin düşünmeniz gereken birkaç soruyla noktalıyorum. Gerçekten bir düşünün. Sessiz kalmak aslında taraf seçmek midir? Sizin çevrenizde, okulunuzda, mahallenizde, hatta belki evinizde neyin değişmesi gerekiyor? Ve en can alıcı soru, bu değişimi başlatacak o ilk adımı atmak için kimi bekliyorsunuz?